Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün on sekiz Nisan Cuma, Venüs günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen ay sabah ve öğle saatlerinde Balık burcundaki Venüs ve Satürn'le kare açı yapacak. Özellikle ilişkilerden çok fazla şey bekleyebiliriz bugün. Ancak bazı konularda da memnuniyetsizlikler, hayal kırıklıkları olabilir. E, kişisel sorumluluklarımız, toplumsal alanlardaki meşguliyetlerimiz, iş kariyer konuları, görevlerimiz de sabah ve öğle saatlerinde öne çıkacağı için zaman zaman kendimizi biraz karamsar, yorgun, kısıtlanmış hissetmemiz de mümkün görünüyor. Özellikle değişken burçlarımız Balık, Başak, İkizler ve Yaylar bu etkileri sabah ve öğle saatlerinde daha güçlü hissedebilirler. Öğleden sonraki saatlerde ise Ay Güneş'le güzel bir ateş üçgeni oluşturacak. Bu enerjimizi toparlayabilir. Bu saatlerde daha iyimser, daha coşkulu, keyifli olabiliriz. Karşı cinsle ilişkilerimiz de verimli olabilir. Cesaret verici bazı gelişmelerle de karşılaşabiliriz. on yedi on ikiden itibaren Ay burç değiştirecek, Oğlak burcuna geçecek. Akşam saatleri biraz daha dingin, daha huzurlu, daha böyle sakin enerjiler altındayız. Mars bugün Aslan burcuna geçiyor. Enerjimiz güçleniyor, özgüvenimiz artmaya başlayacak. Önümüzdeki günlerde özellikle ateş burçlarımız Mars, Koç ve Yayların enerjisi çok yükselebilir.